Şimdi 25 metre atışımıza Mehmet Ali Bey ile devam ediyoruz. Ayrıca şu an ona vereceğimiz silah Canik firmasının L120. L120 modeli. Horozlu bir tabanca. Evet. Alalım hocam onu.
Tahminimce horozlar, daha öncekileri horoz sistemi yok muydu?
Horoz sistemi yoktu onlarda.
Ondan dolayı olabilir mi?
Evet. Olabilir. Yani bu alışmaya bağlı bir şey.
Sağdan attım yemedi, soldan attım yemedi, üstten yedi. Yani bir türlü tutturamadı bu izi kanadı. Evet.
Bu da güzel bir tabanca yani.
Güzel. Türkler bu işi başarırlar.
Made in Turkey. Türkiye.
Türkiye yazısını kaldırıp Türkiye'yi güzel.
Türkiye.
Bunu Cumhurbaşkanı sağlattı. Güzel oldu. Çünkü Türkiye Hindi demektir.
Evet, çok güzel oldu.
Bunu bilmiyor birçok insan. Hazır mı şu an?
Evet, bilmiyorum doğru. Şu an değil. Evet, hazırlıyorum.
Evet.
Evet, şu an ağzında atışa hazır.
Tamam. Evet arkadaşlar. CANİK L120 tabancayla 25 metre hedefe 10 el atış yapacağız. CANİK L120. Başlıyoruz.
Evet.
Hazır mıyız?
Atış serbest.
Bu biraz farklı bir şey. Bakın tutturabileceğiz mi?
Evet, kravat da güzel. Aynı yere nişan.
Var mı işe?
Şu an bir atım hedefte. Elin sol tarafında boşta.
Sol elde mi?
Evet.
Boş mu hep?
Şu an boşta.
Bu da mı boş?
Evet. Silahı bırakalım.
Evet. CANİK L120 atışımızı bitirdik. Seni düşünmediğim için hedef tutturamıyorum. Bundan sonra direkt seni düşüneceğim. Son iki atışımız hiç sağlıklı olmadı ya. Biraz sağlıklı.
Yok yok.
İki tane var, bir tane var ortada.
Bir tane var. İlk atışınız. Hemen hemen.
CANİK L120 tabancayla 25 metre hedefe 10 el atışta bir tane tam orta hedef. Adam gitmiş olsa da geri kalan hepsi yok. Yani maalesef.